Tok gözlülük ve Allah'a güven. Hazreti Peygamber'in halka karşı tok gözlü davranmak isteyenleri Allah insanlara muhtaç olmaktan kurtarır hadisi, Buhari Zekat on sekiz, insanın kanaat ve özgüven temelli bir hayat sürmesi gerektiğini vurgular. Tok gözlülük, sahip olunanla yetinmek, başkalarının elindekine göz dikmemektir. İnsan, ihtiyaçlarını karşılamak için yalnızca Allah'a yönelip ona güvenirse, Rabbi ona yeter. Bu durum hem manevi bir özgürlük hem de onurlu bir duruş sağlar. Tok gözlü insan, dünya malının esiri olmaz. Aksine mal, onun hizmetkarı haline gelir. Bu hadis, Müslümanı bağımsız, onurlu ve tevekkül sahibi bir karaktere yönlendirir. Çünkü gerçek zenginlik, malda değil, gönül doygunluğundadır. İnsan, kanaat ettiğinde hem Allah'ın yardımına mazhar olur, hem de iç huzura kavuşur.